Elimdeki Asus marka bir tablet. Bu tableti 25 gün evvel TTNet'ten 24 ay taahhütlü, aylık 18 TL ödemeli, toplam 432 TL'ye aldım. Neden olduğunu bilmediğimiz bir şekilde ekran kirliliği oluştu. Yetkili servise götürdüm. Yetkili servis ekran kirliliğinin garanti kapsamına girmediğini söyledi. Ben de okey, bir bakın dedim. Bir sonraki gün beni aradılar ve benden ekranı değiştirmek için 348 TL istediler. Ben de bir piyasa araştırması yaptım ve bu malın yeni fiyatının serbest piyasada 290 TL ile 350 TL arasında değiştiğini fark ettim. Yani Asus yetkili servisin benden ekranı değiştirmek için istediği para yenisini alabileceğim fiyattan daha fazla. Asus servisi Twitter aracılığıyla defalarca uyarmama rağmen bana dönüş yapmadı. Şu ana kadar da ısrarla dönmemekte kararlı. Yalnız malımı almaya yetkili servise gittiğim zaman orada bana yetkili diye bir yetkisiz kişiyi karşıma çıkardılar. O kişi de bana sadece parça parası olan 250 TL artı KDV ile bu işi halledebileceğini söyledi ve daha başka bir şey yapamayacağını söyledi. Ben de problem değil, ben bu işi bütün Türkiye'ye duyuracağım. Profesyoneller sorun üretmek için değil, sorun çözmek için vardır. Üstlerinde görüş, bu problemi bir şekilde halledin. Yoksa ben bunu bütün Türkiye'ye duyuracağım dedim. Bunu bütün Türkiye'ye duyurabilmek için de sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bana destek verecek olanlara şimdiden teşekkür ederim.